Selam dostlar, ben Eternal, PBE Türkiye kanalına hoş geldiniz. Baş tasarımcılardan Riot Repertoir Aatrox'la ve oyun tasarımcısı Riot Squad 5'da Tahm Kench'le ilgili çok kapsamlı yeni deneysel değişiklikleri paylaştı. Bunları mini rework olarak değerlendirebiliriz. Çünkü gerçekten oynanış dengesi bakımından birçok şeyi kökten değiştiriyor bu tarz değişiklikler. Başlamadan önce bir hatırlatma yapmakta fayda var. Bunların tamamı deneysel, sonraki yama ile sunuculara gelme garantisi yok. Dolayısıyla bunları %100 gelecek diye kabul ederek değil de deneysel olduğunu bilerek, bunun bilincinde olarak yorumlarsak çok daha iyi olacaktır. Önce baş tasarımcı Riot Repertoire'ın paylaştığı Aatrox'la başlayalım. Aatrox'un seviye atladıkça kazandığı can miktarı 80'den 90'a ve yine seviye atladıkça kazandığı zırh miktarı da 3.25'ten 4'e çıktı. E'si karanlık hücumun pasifinin iyileştirme oranları arttı. Buraya kadar baktığımızda Aatrox'un aslında güçlendiğini görüyoruz. Ama geri kalan kısmında çok daha detaylı değişiklikler var. Ultisi dünyaların sonunun kan kuyusu özelliği tamamen kaldırıldı. Ve artık dost minyonları korkutmuyor. Artık sadece düşman minyonları korkutuyor. Ultiyi açtığınız zaman yeni özellik artık R'sini aktif ettikten sonra rakibi katleder veya asist alırsa dirilebiliyor sadece. Biliyorsunuz ki şu anda R'si açıkken öldüğü gibi diriliyor. Ama artık skor veya asist alamazsanız ultiyi açtıktan sonra yeniden dirilemiyorsunuz. Bu anlamda bir zayıflatma olarak görüyoruz bunu. Bir yeni özellik daha var. R'si açıkken skor veya asist alırsa R'sinin süresi 6 saniye daha uzuyor ve Q'su Darkin kılıcının bekleme süresi resetleniyor. Anında kullanıma açılıyor. Bu anlamda güçlendirme. Ultisinin 3 seviyedeki bekleme süresi değerleri de düştü. Ultiliyken saldırı gücü artışı yüzdeleri her seviyede %5 şeklinde arttı. Ultisinin gerçekleşme süresi 0.5 saniyeden 0.25 saniyeye düştü. Yarı yarıya daha kısa sürecek artık ultinin gerçekleşmesi. O ilk açılırken ki bir gecikme oluyor ya ultiyi açarken. Ondan bahsediyoruz tam olarak. Dirilirken yavaşlatması da, kendi kendine yavaşlatması da %25'ten %99'a çıktı. Neredeyse artık ultisiyle dirilirken, yeniden dirilirken hiçbir şekilde hareket edemeyeceksiniz. Hareketsiz kalacaksınız neredeyse. Dirilme canı da %10 ila %50 Aatrox'un azami can değerinden %50 Aatrox'un azami canına çıktı. Sabitlendi bu anlamda. Yani 6. ve 11. seviyedeki değerlere kıyasla güçlendirme, ancak ultisi 16. seviyede 3. seviyeye ulaştığı için bu haline kıyasla bir değişiklik olmadı. Yani oyunun erken ve orta safhaları içerisinde bir güçlendirme olarak sayabiliriz bunları. Aatrox'la ilgili değişiklikler bu kadar. Oyun tasarımcısı Riot Squad 5'ın paylaştığı Tahm Kench değişikliklerine geçiyoruz. Bunların henüz PBE'ye gelmediğini belirtelim öncesinde. Q'su dil yarasının yavaşlatma süresi 1.5'tan 2 saniyeye çıktı. Bekleme süresi değerleri de Q'nun ilk 3 seviyelerinde arttı. Ayrıca Q'nun yavaşlatma yüzdesi de Q'nun ilk 4 seviyeleri için arttı. W'su ham yap artık müttefik şampiyonları yuttuğu zaman %95 yavaşlatıyor Tahm Kench'i.
Ayrıca W'nun mana bedeli de 60'tan 100'e çıktı. W'su artık rakip şampiyonu yutunca mana bedelinin yarısını Tahm Kench'e iade ediyor. Ayrıca temel minyonları tükürürken ki o verdiği çevreye verdiği hasar da düştü. Tahm Kench'in yutma hasarı belirli bir azami can yüzdesi yerine artık taban hasar ve belirli bir can yüzdesi olarak değişti. E'si kayış gibinin tekrar cana dönüşebilecek gri kalkan değerleri de arttı. Bir de gri kalkana dönüşen hasar yüzdesi de arttı. E'si artık 5. seviyeye ulaştığı anda aldığı hasarın tamamını gri kalkana çevirebilecek. Bu iki madde gerçekten çok önemli güçlendirme. E'si kayış gibinin için konuşuyoruz. Bir de E'si kayış gibinin mana bedeli de eskiden 50 idi. Şimdi kaldırıldı. Hiçbir mana bedeli yok. Artık tamamen bedelsiz. Son olarak ultisi lezzet yolculuğunun bekleme süresi değerleri arttı. Ayrıca ulti menzili ilk seviyede zayıflatılırken son seviyede ultisi 8500 menzile çıkartıldı. Bu anlamda çok daha büyük bir alana ulaşabilecek artık. Aatrox ve Tahm Kench ile ilgili deneysel değişiklikler bu kadar. Bu tarz pbe notlarını nadiren YouTube'da paylaşıyoruz. Çok kapsamlı değişiklikler olduktan sonra paylaşıyoruz. Güncel olarak pbe notlarını takip etmek için Instagram'da PBETR'yi takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve League of Legends ile ilgili gelişmeleri takip etmek için pbe Türkiye kanalına abone olmayı unutmayın. Ayrıca kostüm tanıtımlarını takip etmek için kostüm kanalımıza da abone olmanızı tavsiye ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.